Seni var ya, gözümü kırpmadan şu an öldürebilirim Necip.
Feraye beni kandırdı. Vallahi.
Hesap sormayacağımı sandın? He? Ulan bu yaptığınız yanınıza mı kalır sandın sen? Ulan hayatımla oynadınız benim be.
Feraye.
Bırak!
Bırak, ne yapıyorsun?
Zavallı mıyım ben he? Zavallı mıyım? Sizi gebertmez miyim? Sizi gebertmez miyim?
Feraye!
Gebertmez miyim sizi he? Bırak! Armut mu topluyor benim elim? He?
Feraye dur! Feraye kendine gel!
Sen hiç konuşma Zahide Hanım. Hiç! Sen başlattın bu pisliği. Senle bu kızın. Bu yalanların içinde olduğunuzu biliyorum. Hepinizin. Ama ben var ya. Ben
Feraye?
Abi.
hepinize yapacağım bir...
Feraye!
Feraye!
Abi.
Feraye! Ah, Feraye!
Ay.
Yavaş! Yavaş!
Nesi var?
Dün de böyle olmuştu. Ay fenalaştı işte yine.
Aman Allah'ım. Ay.
Ateşi çıktı ya. Sirkeli bez filan getirin.
Soğuk su getir.